Merhabalar HezarElf, hoş geldiniz. Ben Skyrim. Biliyorsunuz oyunun başında Helgen yıkılıyor ve oyun boyu harap olmuş bir halde kalıp haydutların meskeni oluyor. Peki bu durumu tersine çevirip Helgen'i ihya etmek, eski günlerine çevirmek mümkün olsaydı nasıl olurdu hiç merak ettiniz mi? Bugün bu merakınızı dindireceğiz. Helgen'in mevkibeyi olup eski görkemine kavuşturacağız. Bu tabi oyunda mümkün değil. Modlarla yapabiliyorsunuz. Modun linki de açıklama kısmında mevcut. Bu oyunda amacımız kendimizi savunacak kadar savaşabilmek. Savaş ön planda değil. Daha çok Helgen'i kalkındırmaya çalışacağız. Bir tık hikaye odaklı olacak yani. Ama bol bol savaşacağız, merak etmeyin. Hatta arenaya falan gideceğiz. Son amacımız da yirmi bin aboneye ulaşmak. İlk hedefleri ben fullledim. Bunu da size bırakıyorum. Oyuna karakter oluşturarak başlıyoruz. Ekrem İmaro olacağız. Belediye başkanı değil biliyorum ama öyleydi. Irkımız Kuzeyli. Çünkü adam Trabzonlu. Türkiye'nin en kuzeyi. Kuzeyli uygun olur diye düşündüm o yüzden. Ekrem İmaro'ya benzesin diye karakter gittim saç modu indirdim. De bu saçlar ne, hepsi anime saçı gibi ya. Hiç uymadı valla. Kaldık gene varsayılan saçlara. Yanlışlıkla Hiko Baba'yı yaptım. Evet, şimdi beyaz avatar. Hiç karakter oluştururken bu kadar zorlanmamıştım cidden. Pek benzetemedim, bu kadar oldu. Ama yüzünü pek görmeyeceğiz zaten. Benim Sims Pro'su birinden ders almam gerekiyor. Adımızı Ekrem Doğan yapacaktım aslında. Ama Ejder Doğan olmayacağız. O yüzden Ekrem İmaro'da karar kıldım. Geçenlerde cami ziyareti modu çektim. Sağcıların gönlü oldu. Bugün de İmaro videosu. Solcuların gönlü olacak. Ya da geçen cami modu çektim diye solcular takipten çıktı. Bu videodan ötürü de sağcılar takipten çıktı. Umarım ilki olmuştur. Ben bir gözlük modu kurdum. Sanki bir tık daha çok benzedi. Aslında takım elbise modu kuracaktım. Baktım yok. Dedim sonra günlük kıyafetler bulayım. Günlük kıyafet yazınca bunlar çıkıyor. Aranızda var mı böyle gezen, yoksa ben mi mağarada kaldım? Dur ama bir dakika, bu kıyafetler bana bir şey hatırlatıyor. Oyuna tutsak olarak başlıyoruz. Önce buradan çıkmamız gerekiyor. Burada bir tane mabet var. Hücreden kaçmak istediğimizi söylüyoruz. Bize üç tane maymuncuk veriyor ve maymuncuk sayesinde hapisten kurtuluyoruz. Bizi bu hapishanede unutmuşlar. Hatta öyle ki çevredeki mahkumların hayaletleriyle savaşıyoruz. Bazı hayaletler bizimle konuşuyor. Ümit Özdağ. Sonunda kurtuluyoruz buradan ve kasvetli zamanlar diye bir görev beliriyor. Akçay'dan birisi bizi arıyormuş. Biz de Akçay'a doğru yola çıkıyoruz. Giderken yolda kafasına çuval geçirmiş birini görüyoruz. Dedim yardım edeyim, yazıktır ama acıma yetime döner lafı doğruymuş. Bu aslında haydutmuş, bize saldırmaya başlıyor. Hatta yanında da iki arkadaşı varmış, onlar da saldırıyor. Ama iyi oldu, üzerlerindeki zırhları falan aldım. Yolda da kızlar takılıyor peşimize. Ama evliyiz, o yüzden uzak duruyoruz. Akçay'a varıp bizi arayan adamı buluyoruz. Adamın bizi arama sebebi ejderha saldırısından, Helgen'den kaçmamızmış. Şimdi biz de oyuna farklı şekilde başlamamızı sağlayan bir mod olduğu için Alduin'in saldırısıyla başlamadık. Hapiste başlamak daha uygun olur gibi geldi bana. Oyunun normal başlangıcı olduğu için öyle diyor adam. Haberiniz olsun. Adam Alduin'den kurtulduğumuz için bizimle konuşmak istiyormuş kısacası. Adamın adı da Marcus Janus. Yoksa bu Ham, Sam, Tony, Johnny'nin dostlarından biri mi? İsim sanki benziyor biraz. Bakalım göreceğiz. Adamla konuşmak üzere Falkreath'e gidiyoruz. Han'da buluyoruz adamı. Adam da birine benziyor da kim bu çıkaramadım ya. Bu adam bize Helgen'in içindeki haydutların aslında haydut olmadığını, haydut kılığına girmiş Thalmor karşıtı insanlar olduğunu söylüyor. Thalmor görür görmez üstlerine atlıyorlarmış. Hatta bildiğin nefret ediyorlarmış o derece. Sebebi de adamların liderinin karısını çocuğunu Thalmorlar öldürmüş. Bu karşımızda oturan adam fake haydutların liderine bir mektup iletmek istiyor. Adamın karısının yüzüğünü veriyor bize ki adam bize inansın diye. Bu mektubu ilet lütfen deyip bir anda cebinden kuru ekmek çıkarıp yemeye başlıyor. Lan yoksa bu adama mı benziyor?
Gerekirse kuru ekmek soğanı yeriz.
Helgen'deki haydutların yanına geliyoruz. Valerius'un yanına geldiğimizi söyleyip ikna ediyoruz. Zor da olsa. Ve adamlar ne güzel hikaye yazmışlar. Helgen'de zaten var haydutlar. İyi uydurmuşlar. Seslendirmesini de yapmışlar. Anniversary Edition modlarına para veriyoruz. Paşalar zahmet edip bir seslendirme bile eklemiyorlar. Böyle deyip duruyorum. Bethesda bir ortaklık falan yapacak olsa şu sözlerin ötürü yapmaz herhalde. Ama ne yapayım, gerçek bu. Neyse. Valerius'a karısının yüzüğünü veriyoruz. Hikayesini dinliyoruz. Şerefim karım öldüğü gün öldü diyor. Eskiden iyi biriymiş ama intikam uğruna her şeyi yapabilecek biri gibi konuşuyor. Marcus'un onunla konuşmak, yardım etmek istediğini söylediğimizde ben artık o eski Valerius değilim, uzak dursun benden diyor. Anlıyorum, zor zamanlar geçirmiş ama size de tavsiyem böyle zamanlarda yanınızda olmaya çalışan sevdiklerinizi uzak tutmaya çalışmayın. Valerius vedalaşmak amacıyla Marcus'la konuşmayı kabul ediyor. Marcus'a gidip haber veriyoruz. Val son kez konuşmayı kabul etti diyoruz. O da tamam gidelim oraya ama ben yaşlandım, beraber gidelim, para da veririm sana diyor. Olur diyoruz. Dışarı çıkıp Helgen'e hızlı seyahat yapıyorum. Hop Marcus yanımda. İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin işte böyle. Skyrim'in tüm takip görevlerinde bunu yapabilirsiniz bu arada. Eski dostları kavuşturuyoruz. Marcus birden Helgen'i inşa etmek istediğinden bahsediyor. Bu adam Cyrodiil'de yaşıyormuş normalde ama Helgen'e çok kez gelmiş ve seviyormuş burayı. O yüzden tekrar ayağa kaldırmak istiyor. Burada da biz devreye gireceğiz. Konuşmaların devamında konuşmaya iki kişi daha katılıyor ama Bluetooth'la konuşuyorlar, nedendir bilmem. Kapıyı açamamış eşekler. Ve dikkatinizi çekerim, üzerlerine imparatorluk zırhı giymişler. Ama iç savaşla falan alakaları yok bu adamların. Sebebi de bir casusluk görevine çıkacağız. Val Thalmor'u gözetlemesi için bir adamını görevlendirmiş ama adam hala dönmemiş. Muhtemelen tutsak düşmüş. Thalmor'ların yanına imparatorluk askeri gibi gidip adamımızı arayacağız. Elenmen zamanında buraya bir tebliğ yollamış. O tebligatı kopyalayarak sahte bir tebligat yapmış Valerius. O yazıyla beraber biz de imparatorluk zırhı giyip adamı kurtarmaya çalışacağız. Baktın olmadı pataküte dal diyor. Adamımızın tutulduğu kaleye gidip kandırmaya çalışıyoruz. Ama Thalmor'un koyunu sonra çıkar oyunu demişler. Bizim kıytırık yazımıza mı inanacaklar? Oyunun alası onlarda. O yüzden hilemizi anlıyorlar. Biz de hepsini bir bir kesiyoruz. Kalenin derinliklerinde mahkum adama ulaşıyor ve onu kurtarıyoruz. Adam dümenden boş sandıktan kıyafetlerini alıyor gibi yapıyor. Harbiden de alıyor, nasıl bilmiyorum ama. Kurtardığımız adamı kaleye getirip Val'la konuşturuyoruz. Kurtardığımız adam orada kaldığı sürede biraz oradaki olaylara kulak misafiri olmuş. Örneğin kalenin komutanının takıldığı bir hayat kadını varmış. Bunu unutmayın. Bir de köle tüccarlarını insan sattıklarından bahsediyorlar. Bunu da unutmayın. Onun dışında önemli bir konuşma olmuyor.
Şimdi önemli bir seçim yapmamızın zamanı geldi. Markus'un yanına gidiyoruz. O da bize soruyor ki biz bu yerleşkeyi ayağa kaldıracağız da kimin tarafında olalım? İmparatorluk mu, fırtına pelerin mi? Imar o da düşünüyor, taşınıyor ve tarafsız olma kararı alıyor. Bağımsız olduğumuz için kendi kendimizi koruyabilmemiz lazım. Onun için de hanlara ilan asmışız. İlana itibar eden insanları toplamak üzere yola çıkıyoruz. Yanımıza da buradaki kızlardan birini alıyorum. Zaten geldi, kendini tanıttı. İstersen katılabilirim dedi. Ben de katıl dedim. Şimdi her gittiğimiz handa adamla konuşup ya da kadınla hikayesini dinliyoruz. Ama pek olayları yok yani. Neden muhafız olmak istediğini anlatıyor. Biz de diyoruz ki o zaman Helgen'e kadar tek başına git. O da diyor ki he, bu bir sınav. Oraya varırsam sınavı geçeceğim. Ve Helgen'e doğru yol alıyorlar. Bu aynı konuşmayı altı defa yapıyoruz. Görevlerin birinde Vadi Kent'e gitmemiz gerekiyordu. Ama Vadi Kent'in kapıları kilitli. Bir yorumda yazmıştı ki abi şehrin diğer kapılarına git, oralarından giriliyor. Gittim, hepsi kilitli. Hani giriliyordu? Kandırdınız beni, kalbim kırıldı, haberiniz olsun. Mecburen rüşvet verdik adama, öyle girdik. Tüm çaylakları topladıktan sonra sanırsınız Skyrim'de görev yapacak değil de Irak'ı bombalamaya gidecek bir ekip kurmuşuz gibi haller, tavırlar. Komutan kötü davranıyor askerlere. Askerler de sir yes sir diyorlar. Bla bla, pek sevmedim bu sahneyi. Çok Amerika esintileri taşıyor. Şimdi sıradaki görevimiz bu altı çaylağı farklı görevlere götürüp test etmek. Biraz da eğitmek. Gene aynı altı görevi sürekli sürekli yapıyoruz. Birisini alıyoruz yanımıza, vampir kesiyoruz. Diğerini alıyoruz, metfun kesiyoruz. Ötekisini alıyoruz, haydut kesiyoruz. Gibi gibi. O yüzden görevler esnasında karşılaştığım ilginç şeyleri göstereceğim sadece. Yolda Tarık Mengücü dua ederken görüyoruz. Başka bir yerde de ayakkabı koleksiyoncusuna denk geldik. Amaç ne bilmiyorum, kesin faşist falan.
Why are you running? Why are you running?
Kafeste de bir kızla karşılaştım. Bu modla gelen bir N P C'dir diye onu da yanıma aldım. Artık üç kişi dolaşıyoruz. O açıdan güzel oldu. Bu kız çok konuşuyor herhalde. O yüzden ağzına biri el basmış. Suratının ortasında el var. Muhafızlardan biri de küçükmüş. Zamanında zorbalığa uğramış. Ama o kadar güçlüydü ki herkese tek atıyordu savaşırken. Şok oldum. Bir görevde de yaratıkları kesiyoruz. Sonra ruhlar alemine geçip yaratığın ruhunu da kesiyoruz. Sonra bir veledin ruhuyla karşılaşıyoruz. Oyun oynayalım diyor da koca bir ejder ruhu çağırıyor yanımıza. Sonra da Daedra ruhu, ölüyordum az daha. Z kuşağı oyunları böyle işte. Çocukla konuşuyoruz ne yaptın diye. O da diyor ki ben yapmıyorum. O gördüğün Daedra bana zorla yaptırıyor. Ölmeme bile izin vermiyor. Anası babası ölmüş bu çocuğun. Ruhu burada kalmış. O yüzden ruhunu kurtarmamız gerekiyor. Kurtaralım diye Daedra'ya daldım. Yaptığına bakar mısınız? Kendini klonlayıp tüm büyülerin en güçlü versiyonlarından boca yapıp üzerime boşaltıyor. Takipçilerime tanklatarak bir şekilde Daedra'ya vurmayı başarıyorum. Üzerime ruh falan atıyor. Ve bu oyunda demek böyle güzel dövüşler yapılabiliyordu. Neden yapmadın ey Bethesda? Çok keyif aldım vallahi ben savaşırken. Ardından görünmez şeytani yaratıklarla savaşıyoruz. Sadece vurduğumuzda bir anlığına görünür oluyorlar. Gene güzeldi, bunu da çok sevdim ben. Bu madeni temizlediğimizde o küçük kız bize teşekkür edip bir hediye veriyor. yüzde kırk sinsilik bonusu veren bir yüzük. Zordu vallahi göre, bence hak ettik ama sinsilik oynamıyoruz, öyle bir sorun var. Biraz da refleks show.
Sonraki görevde de ejder rahibi kestiriyorlar bize. Zaten henüz kaçıncı seviyedeyim daha? on falan. Bilmeyenler için aşırı güçlü bu yaratıklar. Öyle ki korkumdan ok yay kullanmaya başladım. Çünkü yaklaşırsam ne olacağını biliyorum. Hatta henüz yaklaşmadan da yapacağını yaptı. Allah'tan dört kişi gitmişiz. Yoksa kesmem çok daha uzun sürerdi. Uzun uğraşlar ve ardı arkası kesilmez ölümlerin ardından sonunda hakkından geliyoruz ejder rahibinin de. Ya biz belediye başkanı olacaktık, uğraştığımız şeylere bak. Ama her şey şehrimiz için. Bizim kalede de şaringanları uyanmış bir abla var. Benim yardımcılardan biri de böyle oldu. Gene hiç görmediğim bir bug. Ama güzel, beğendim. Bu olayların ardından tüm muhafızları eğitmiş oluyoruz. Artık şehrimizin canımızı emanet edebileceğimiz kadar güçlü ve güvenilir muhafızları var. Bu emeklerimiz karşılığında ne kazandık? Şehirden bir kule. Bu muhafızları eğitirken ırgatlarımız bir yandan şehri tamir ediyorlardı. Ve bu kuleyi onarmışlar. Orayı da bize veriyorlar. Ama bir sorun varmış. Şehrin geri kalanının onarılabilmesi için kereste lazımmış. Ama sipariş ettiğimiz halde elimize ulaşmamış. Orayı kontrol eder misin diyor. Kerestecinin yanına gidiyoruz da bizi dolandırmaya çalışıyor it. Diyor ki belim incindi. Ben kerestelerini hazırlayamıyorum. Sen keser misin? Hem parasını ödeyip hem de ırgatlık yapmamızı istiyor yani. Parasını ödemesek sorun değil de ödedik. Ama yapmazsak görevlerde de ilerleyemeyeceğiz. El mahkum gidip keseceğiz. Tam kerestelerin olduğu yere vardım. Bir adam benimle konuşmaya başladı. Bu adam kerestecinin kuzeniymiş. Anlattığına göre kuzeni için çalışmış. Ama cebine beş kuruş para girmemiş. Bunun sebebi olarak da bize benim kuzenim kumarbaz, kesin kumarda yedi paraları diyor. Adama da işini yapsın diye bin altın veriyoruz. Vallahi içim gitti. Keresteciye dönüp diyoruz sen kumarda yiyormuşsun paraları diye. O da günahlarını itiraf ediyor. Diyor ki para kalmadı bende ama bir fikrim var. Ben Fight Club'da yedim tüm paramı. Seni de kulübe alalım. Orada dövüş, senin üzerine bahis yapayım. Sen kazandıkça da param olur, keresteleri yollarım. Yoksa kereste falan unut onları diyor. Hiç güven vermiyor. Ben etmezdim açıkçası bir kumarbaza yardım. Siz de etmeyin. Üstelik bizim edeceğimiz yardıma bakın. Hata yaparsak ölüyoruz. Kereste uğruna canımızı ortaya koyacağız. Ve bir sürü yerde daha keresteci var. Sanki bulunmaz Hint kumaşı. Allah'ın kerestesi her yere aç keselim işte. Pek içimize sinmese de dövüşmek üzere gidiyoruz çukura. Kural yok. Hayatımız üzerine savaştığımız için her şey serbest. Adamları öldürdükçe de daha güçlü adamlar çıkıyor karşımıza. Ama şöyle bir olay var. Kimse birebir dövüşeceksiniz demiyor. Yanımda da iki takipçi vardı. Çıkmadılar da dövüşten. Zaten adil dövüşeceğimi ya da kereste için canımı tehlikeye atacağımı söylemedim ben. Üstelik önemli bir insanız, mevki beyi olacağız. Tüm sebeplerimi sıraladığıma göre artık üçe karşı bir tüm savaşlarımı izleyebilirsiniz. Kızlar önde savaşırken ben de genelde arkadan ok attım. Savaşlarla ilgili anlatabileceğim pek bir şey yok. Sürekli aynı şeyi yapıyoruz. Yeni bir düşman geliyor. İki takipçi araya alıyorlar. Ben de ok atıyorum. Bir sürü kişiyi sadece kereste uğruna öldürüyoruz. Sadece bir büyücü vardı, o zorladı. Bir de benim üzerinde durduğum taşa menzilli saldırısı olmayanlar erişemiyorlar. Yani eğer birebir dövüşsem sanırım sadece büyücü roundunda zorlanacaktım. Ve taş öyle üzerine çıkılması zor bir taş değil, bildiğin zıplayıp hop çıkabiliyoruz. Tüm rakiplerimizi eleyip kerestecinin yanına dönüyoruz.
Adamı tehdit edip ki tehditten çok daha kötülerini hak ediyor. Kerestelerimize sonunda kavuşuyoruz. Kaleye döndüğümüzde Valerius'un bazı ipuçları yakaladığını öğreniyoruz. Skyrim'de bir kölelik ağı operasyonu dönüyormuş. Adam, kadın, çoluk, çocuk demeden insanları kaçırıp köle olarak satıyorlarmış. Ve bu işin başında da Val'ın baş düşmanı varmış. Ta hikayenin en başında size bir hayat kadınından bahsedip unutmayın demiştim. Hatırlıyor musunuz? O hayat kadınının yanına gidip Val'ın baş düşmanı hakkında bilgi almamız gerekiyor. Hayat kadınının yanına gidiyoruz. Nocturnal kıyafetleri giymiş. Bize yürüyor. Ama muhtemelen para için. Soru sorduğumuzda da soru yanıtlamıyorum. Sadece ıı, şey diyor. İki seçenek çıkıyor karşımıza. Ya kadınla beraber olacağız az paraya ya da çok paraya kadından bilgi alacağız. Bir de biz evliyiz deyip ikinci pahalı olan seçeneği seçiyoruz. Parayı görünce kadının dili çözülüyor ve bize aradığımız adamın konumunu veriyor. Başımıza ve kadının başına iş açmadan burayı terk ediyoruz. Yanına gittiğimiz adamdan asıl adamın yerini öğreniyoruz. Bir de korkutuyoruz ki bir daha köle falan uğraşmasın. Ama çok korkutuyoruz yani. Bir daha muhtemelen Skyrim topraklarına ayak dahi basamayacak. Adamın attığı konumdaki kölecilik yapan herkesi doğruyoruz. Adaleti biz sağlıyoruz yani. Kölelerle de karşılaşıyoruz da bir gariplik var. Bir şeye ihtiyacın var mı falan diyorlar. Paralı aktör müsünüz lan? Tüm haydutları öldürüyoruz. Mağaradaki kölelerin biriyle konuşuyorum. Diyor ki dışarı çıkmadan bir kolaçan eder misin etrafı? Güvenliyse kaçalım. Imaro da hemen tabi diyor. Dışarı çıkıyoruz ve birileri bize felç büyüsü yapıp kütük gibi deviriyor. Bir gemide gözümüzü açıyoruz. Bu karşımızdaki it bize felç büyüsü yapmış. Bize de diyor ki bir tabur Thalmor kestin, sonuçları olmayacak mıydı? Yok ben olmasam Helgen çoktan biterdi. Yok ben katilsem sen de katilsin, benim o kadar askerimi öldürdün. Yok insanların çağı bitti, elflerin çağı başlıyor. Nasip olur mu? En sonunda da Valerius'u bize teslim edeceksin diyor. Yok etmeyeceğiz dersen de o zaman Marcus ölür çünkü elimizde diyor. Olur da Valerius'u getirmezsen hem Marcus'u öldürürüm hem de Helgen'e saldırır Valerius'u öldürürüm. Ama Valerius'u bana getirirsen küçük bir ihtimalde olsa Marcus hayatta kalır. Seçim senin deyip bizi tekrar deviriyor. Valerius olanları anlatmaya gidiyoruz ama Valerius da birini soruluyor o sırada. Marcus'un esir düşmesini sağlayan kişi bu adammış. Marcus'un yerini Thalmor'a bildirmiş. Yaptıklarından ötürü de Valerius'un kalbi kırılmış. Hain adam diyor ki kardeşimi ve kardeşimin çocuklarını ele geçirmişler. Onlardan başka kimsem yok, hepsini öldürecekler. O yüzden başka çarem yoktu. Marcus'u ifşaladım diyor. Valerius'a Marcus'un tutulduğu yeri söylediğimde o da bir anda Teoman'a dönüşüyor. Valerius'la beraber görevlerin en başında geldiğimiz kaleye geliyoruz. Bu şerefsiz elf Valerius'un karısına çocuğuna yaptığı sapıklıkları ve işkenceleri ballandıra ballandıra anlatıyor. Haliyle Val da çılgına dönüp saldıracakken onu da felç ediyor ve savaş başlıyor. Herkes herkese saldırıyor. Bar kavgaları gibi. Herkesi öldürüyoruz, klasik. Ardından yerde tir tir titreyen Valerius'un yanına dönüyoruz. Adama kaç yıllık hamle attıysa hala yerde kıvranıyor. Büyünün etkisinden çıkamamış. Ardından da vefat edip karısının ve çocuğunun yanına doğru yol alıyor. Biz de sonraki gün öğle ezanla mütakiben cenaze namazını kılıyoruz. Sonra da cayır cayır yakıyoruz adamı. Adamın cenazesi de günlerce benim kulenin önünde durdu. Kokusu falan nasıl hiç sormayın. Bu bize ihanet edip Marcus'un yerini söyleyen adamı da salıyoruz.
Bence İmara olsa o da salardı. Ne kadar doğru ya da yanlış tartışılır ama artık görevler bitti. Şehri yeniden inşa etme kaldı. Ama o işi de biz yapamıyoruz. Tüm temelleri attık, kerestelerin gelmesini bile sağladık. Artık dinlenme, tatil yapma ve bekleme zamanı. Bekledikçe şehir onarılıyor ve son halini alıyor. Emeklerimize değdi. Şehirde her şeyimiz var. Bir toptancımız, aktarımız, üfürükçümüz, demircimiz ve hanımız. Yok yok yani. Ben normalde mod pek sevmiyorum. Hele hikayeli mod hiç sevmiyorum. Kanaldaki mod öneri videolarını izlediyseniz fark etmişsinizdir. Bunu oynarken sürekli tekrara düştüğü üç yer, yani muhafız toplama, muhafız eğitme ve çukur dövüşü yeri hariç çok sevdim. O sevmediğim şeylerin içinde de sevdiğim şeyler oldu. Örneğin muhafız eğitirken zorlandığım iki savaşta çok eğlendim. Çukur dövüşünün de sonları güzeldi. O dövüşler zorladı. Bug olmasa iyiymiş ama koskoca Bethesda'da ne kadar bug var. Mod yapanlara bir şey demek istemiyorum o yüzden normal. Hatta iyiydi bile bence, çok az bug vardı. Ben oynadığım hikaye modlarını pek sevmedim ama bunu sevdim. Tavsiye de ederim. on üzerinden dokuz veriyorum hatta. Çünkü hem Helgen'i ayağa kaldırma fikri çok hoş hem de bunu böyle hikayeli şekilde yapmak da güzel. Mod hakkında fikirlerim bunlar benim. Video bu kadardı. İzlediğiniz, eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Haftaya cuma saat beşte görüşmek üzere. Kemal Gül, İlhan Tokel, T T S, Alfelizi, Esenlikler, Rasul, Fatih Cetres, M. Seyit Polat, Twitter Reading Right, Tuna Bulut, Batuhan Yiğitşen, İlke Maskülen, Krovran, Dayscream, Leydolf, Uğurcan Şeker, Özkan Şenel, Metehan Çetin, Kravdex, Kate, Furkan Turmuş, Alihan Bora, Alpendas, Arda, Eyze, Vasader, Linfley, Hazzer, Berilem yedi yüz altmış iki, Motreo, Green Ranger, Ayamari, Kaan, Burak Çağdaş, Ragbus, Bora Saçkesen, Ridımar, Junior Dovakin ve Exodus başta olmak üzere tüm katıl abonelerime destekleri için bir bir teşekkür ederim.